Selamün aleyküm arkadaşlar. Belçika'dan buraya bir geldim. Acık bir şeyler yiyeyim. Acıktım biliyor. Trende de yediydim gerçi ama gene acıktım. Biraz bir şeyler aldıydım. Şunu da daha demin Aldi'den aldım. Bak yüzde otuz diyor. Biliyor musun? Yüzde otuz. bir yetmiş beşe. bir euro yetmiş beş yani yaklaşık yetmiş T L falan. I have paid for this uh, one euro seventy-five. Açılır açılır. Da bıçağım yok yanımda. Hı. Arkadaşlar kusura kalmayın. Vallahi ben bunu şimdi bir yiyeceğim. Bir yiyeceğim var ya ama bir yiyeceğim. Simidim de var. Bismillahirrahmanirrahim. Mendilim de var. Vallahi biri gelirse kaydı. Kaldırmazlar ya inşallah bizi buradan. Biraz sonra da gösteririm buranın nasıl bir yer olduğunu. Burada simidim vardı. Aman gene yırtılmış kağıdı. Aha. Bismillah. Hmm. Vallahi kendimi sanki yani arabayla gelmişim de şeyde dinlenme tesislerinde şey mola verir gibi. Karpuz almışım bir de var. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Bunu bir yerim ki. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, anam. Anam bu ne karpuz? Belçika karpuzu. Anam. Anam. Of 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 of. Bir karpuz böyle mi güzel olur la? Çekirdeksiz. Yani şu sarı sarı çekirdeklerden var. Kara kara çekirdeklerden yok. Bunlar da yut gitsin. Wow. Bir karpuz nasıl yenir ha? İşte böyle yenir.
Of Allah'ım bu ne? Vay, iki buçuk euroymuş da. bir yetmiş beşe indirmiş. yüzde otuz indirim vardı, bilmiyorum. Bugün cumartesi diye mi ne? Son gün mü ne? Pazartesi günü kapalı olur her yer. Böyle bir içeceğim var. Oh, it's cold. Oh. Oh. Biraz daha simit alayım. Arkadaşlar simidim. Hmm. Ama ben normalde kapalı karşısında yemem ama. Hmm. Fakir sofrası böyle olur işte. Biz fakiriz arkadaş. Fakir adamız. Bir de karpuz simit. Böyle. Yazın böyle. Normal yani. Ama karpuz da karpuzmuş ha. Ama yalnız böyle çöpümüzü bırakmayalım. Çöpümüzde kalak. Hmm. Hmm. Oh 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 oh. O yüzüm vallahi gülüyor var ya, yüzüme renk geldi la. Bir Belçika'ya gelmeyle. <laughs> Allah'ım yarabbim. <laughs> Oldu olacak, canlı yayın açaydım. Nasılsa yeni internet yaptırdım. Bu telefonda değil de. yirmi beş gigabaytım vardı. Hmm. elli gigabaytı yükselttim. Ayda bir euro fazla vererek. on euroydu. yirmi beş gigabayt. Şimdi elli gigabayt on bir euro. Hı. Bomba gibi değil mi? Kim olsa yapar. bir euro fazlayla. Hmm. Bu da unutamayacağım bir anı olacak. Ulan ne karpuzlu be diyeceğim. Vallahi ne karpuzmuş la. Aa. Vallahi süpermiş la. Soğuk soğuk ne güzel. Oh. Oy. Kendime geldim.
Hmm. Biliyorum biraz da abartıyorum. <laughs> Ama hiç kimse Erol Taş gibi yiyemez. <laughs> Karpuzu. Ahmet Erol Taş gibi. Ben tam Türk. <laughs> Ne öreyim? Masa sandalye koymuşlar ama masa şey bank yani. Dinlenme tesisi yani şey hmm, yayalar için. <laughs> Bunu çekerim birazdan buraları. Yemeğimi yiyeyim de. Bunlardan ne vereyim? Pit stop mu? <laughs> Belçika'da bir hmm, şey mi? Anam. Anam üstüme. Anam. Anam üstüme döküldü. Allah kahretsin. Daha pantolonu bugün giyindim. Şimdi burada tutsam o zaman da düşecek. Ha bak uçuyor. Pantolonun pan şey üstünde dursa anladınız mı? Pantolonun üstüne mendili şey yapsam uçuyor bu sefer de. Anam gitti gitti. <laughs> Üstüme döküldü. Neyse değiştiririm. Karpuz yemeye devam edelim. Karpuzun içinde boğulacağım. <laughs> Nasıl karpuz yiyişmedim ha? Adam can ha düştü bak demedim mi? Düştü düştü. Ya. Şey yaptı hani. Ne derler bacağımın üstüne, paçamın üstüne koydum da. Karpuz şey olmasın yani dökülürse suyu yani. Mendile dökülsün diye. O da zaten geçer ama. Pantolona da geçer gene de. Ulan ne karpuzmuş la. Tamam ben koymayacağım seni bacağımın üstüne. Ha, sinir ettin. Hı. Tamam ya. Hmm, soğuk soğuk. Aman aman. Arkadaşlar hepinizin yerine yiyorum merak etmeyin. Vah, ulan bu karpuz bu kadar mı güzel olur? Şimdi çekirdeksiz gördüm bu ah, küçücük tam bana göre. Benim iki eurodan fazla olamaz. Normalde işte iki buçukmuş da da. Şu kadarcık bir şey ya, iki buçuk. Ama Belçika bura. Fiyatları fark ettim. Almanya'dan farklı. Almanya'dan biraz pahalı. Belgium is a bit expensive as Germany. But a bit. Not so much.
Ben bir yetmiş beş verdim. Ben bunu iyice bitirmeden kalkmam da çöp lazım la. Çöp mü yok la? Şey de geldi anasını satayım sana. <laughs> Ayıptır söylemesi. Helal nerede bulacak? Oh. Vallahi. Oh. İdare edeyim bu kadar. Biraz da etrafı çekerek gidelim. Ben bu karpuza doyamadım. Doymadım, doyamadım. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Ben karpuza doyamadım. Siz de beni izlemeye doyamadınız. <laughs> Hadi görüşürüz, bay bay.